Bugün ceviz şenliğimiz de arkasından devam ettik. Ceviz hasadı ve yöresel ürünler olarak devam ettik. Yöresel ürünlerimiz köyümüzde çeşitlilik olarak devam etti. Geçen seneki programımızda sadece ceviz şenliğimiz vardı ama bu sene diğer yöresel ürünlerimiz de e, çiftçilerimizin sayesinde e, bunlar çoğaldı. Aynı zamanda biz e, gençlerimiz de buna biraz daha e, tarıma elverişli oldukları için ben gerçekten çok sevindim. Özellikle pandemi döneminden sonra gençlerimizin tarıma olan ilgisi daha da çoğaldı ve şu anda köyümüzde hemen hemen ekilmedik bir arazimiz yok. İnşallah bu da e, verimli olarak devam eder. Bereketli olsun diyelim. Bu sene biraz rekoltemiz düşük oldu ama olsun. Rabbimden bu kadar rızık olmuş. Canı sağ olsun herkesin. Ben herkese burada bu şenlikte, bu e, festivalde, bu meyvette emeği geçen herkese tek tek yürekten kutluyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Ee, programımız burada sona erdi. Ee, cenazemiz var biliyorsunuz. İkindi namazından sonra Yakup amcamızı e, defnedeceğiz. Ee, bugün e, güzel bir program oldu. İnşallah sizlere faydası olmuştur. Ki burada bunun amacı zaten çiftçilere bilinçlendirip onların üreticilere, e, satıcılara, tüccarlara ulaşması, onların ürünlerini değerlendirmesiydi. Bu buna özellikle dikkat etmenizi diliyorum. Ee, buna konuya destek vermenizi tavsiye ediyorum sizlere. Bu ürünü, bu geleneğin, bu festivalin devam edilmesi için.
Hazine-i gaybiyesi geniş olan, vermekle malı, mülkü, saltanatı eksik olmayan Rabbimiz, bizlere vermiş olduğun bütün nimetler adedince sana sonsuz hamdü senalar olsun, sana sonsuz şükürler olsun ya Rabbi. Ey Rabbimiz, ey ya Hayyu ya Kayyum, rızkımız gökte ise yere indir, rızkımız yerde ise onu çıkar, uzaktaysa yakınlaştır, yakınsa kolaylaştır, az ise çoğalt, çok ise bereketli eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, köyümüzdeki çiftçilerimizin ve civar